Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight iki videosu çekiyoruz. Uzun zamandır video gelmiyordu, hastaydım. Bir de Ramazan olduğu için, oruç tuttuğumuz için o yüzden. Her bakalım maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar adı neydi? Bu silahları hepsini max yaptım. Parayı da görüyorsunuz zaten. Hadi bakalım artık maçımıza geçelim. Bunu da oynadım bugün. Bunu da yapmışım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Rakibimiz Yester. Hadi. Oy. İyi, iyi vurdum. Çok iyi. Yester dayanamaz oğlum bana. Her şey max oğlum benim. Onun Max for. Bu arada bu maçtan sonra bize bir tane rakip gelecek. Onun silahını ne yapacağız? Ben bunu daha önce oynadım. Bakın şimdi bize bir tane rakip gelecek. Paramız da bayağı oldu ya. Ya bir saniye. Hadi bakalım. Bunu yapıyorum. Hadi bakalım. Ha bak Trickster geldi. Şimdi tüm bu görüntü, gürültü senin için mi? Senden önce bu kasabanın başına gelen en büyük sansasyon bendim. Neden iyi olduğunu bana göster, göster zıptıkçı. Neden iyi olduğunu bana göster zıptıkçı. Heh, hadi bakalım. Sadece büyük dü-, düzenbazsın, ba-, bayağı bir taklitçisi olarak hatırlanacaksın. Terliklerimdeki toz kadar değeri olmayan nunchakumu sana bahis olarak olarak koyuyorum. Bekle. Koyuyor musun bak? Susun da ağlamak yok. Ben boşuna şeyi başlamışım ya. Orada gösterelim. Oho, para gitti bile. Para bitti lan. Neyse. Trickster şimdi hazırsın, öleceksin. Yani kaybedeceksin. Öyle demeyelim de kaybedeceksin yani.
Sanki benim her şeyim çok iyi lan. Oğlum ya kask da iyi. Kask aynı ya sanki. Ya silah alma gerek yok ya. Silah almayacağım çünkü bunu yenersem. Burada bunun tırsımı da var. Tırsım ne olduğunu göstereceğim size. Yani şu hermiti geçeriz de. Bu herhalde dördüncü bölümü. Bu arada kusura bakmayın o kadar para kastım da. Yani. Siz de okula mı gidiyorsunuz cüceler? Oho, Tricaster kolaydır oğlum. Her şey max olunca kolay oluyor. Her şey max olduğu için ben bu arada bu kadar kolay oluyor. Her şeyi maxlayayım. Para kasın şeyde. Mesela para şeyde kasın adıyla hayatta kalmada. Ben elmas da alıyorum birazcık bazen. Kasıyorum. Geldim. Kusura bakmayın Fatih kardeşim yani şeyini. Bu videoluk öyle olacak, ne yapalım. Abi ya. Tamam aldım Tricaster'ı. Peki kabul ediyorum. Çok heyecanlandım. Olur böyle şeyler değil mi? Belki kendimi daha fazla kontrol etmeliyim. İşte nunchakumu. İşte nunchakumu. Al, hak ettin. Al bakalım. Abi yaz. Başlarım ben ha artık. Abi nunchaku'nun güzelliğine bak. Bu arada zırhlar yükseltilmiş. Bu bir dahaki şeye kaç? Oha. Tamam. Bunu aldı. Bunu almayacağım. Bu iyi zırh. O bu ucuzmuş lan bu. Ne? yüz, yüz round'un içinde ilk vuruşu sen yap. Tamam. Ha biraz koruma yapalım ya. Oha kolay mı? Bu silahla savaşmak istiyor musun? Daha sağlam bir şey için cephaneni kontrol etmesi iyi olur. Ne anlama geliyor? He.
Lynx'in ilk Lynx ile ilk dövüşümde onu kolayca yendim. Ama maskesini indirdiğimde bir salakla karşılaştım. Daha fazla hayalet orada da. Sonrasında pençeli, pençelerinin boynuma ardından saplandığını hissettim. Ondan beri onu hiç hizmet etmedim. İki koruma bu, bunu yendikten sonra bir tane daha koruma kalıyor. Ondan sonra Lynx ile mücadele. Lynx yeneceğim kolayca diye umuyorum. Bak hayalet kolay kolay diyor ya. Bence yenerim. <laughs> Allah desene lan. Ay şaka mı bu? Desene oğlum. Ben Nunchaku'mu alacaktım ya. Ama ben Nunchaku'mu almıştım. Abi nasıl ya? Nunchaku'mu alsaydım var ya. Aa, Nunchaku'mun tılsımını da göstermeyi unuttum. Unutkanlık unutkanlık oruç başımıza vurdu abi. Bu arada oruç nasıl gidiyor benimki? İyi ya. Benimki benim bu ilk oruçlarım. Yani ilk defa oruç tutuyorum. Normalde tutmuyordum. İlk oruçlarım. İki artıdan oruç tutacağım ya. Ama oruç o kadar zor değilmiş. Ama bir artık bunlar benim daha on, yirmi, yirmi birinci günüm olduğu için. Yani o yüzden zor zor büyüyünce göreceğiz. Oha, oy, parayı kes. Yenilgim yalnızca Lynx'in güçlenmesine hizmet eder. Her dövüşle hareketlerini, becerilerini seni nasıl kontrol, nasıl yok edeceğini daha fazla öğrenir. Şimdi vallahi diyeceğim bir şey de. Vallahi hiç durdurasım yoktu video. Şimdi gelen tılsımı size göstereyim. Ha bakalım. Bakın aşırı ısı. Bak ortaya çıkma ihtimali yüzde elli. Şimdi bak her vuruşu bir sonraki vuruşunun beş saniyelerine yüzde iki yüz daha fazla hasar vermesini sağlayacaktır. Sağlayacak. Bir ekleme koyma şansı verir. Bu şans tılsımlamanın gücüne bağlıdır. Tamam. Tamam. Ben bu parayı hızlıca harcamazsın bunları. Cübbeye. Oo, imkansız oldu lan bir de. Abi ne yapalım? beş daha ya, oynarız birazcık.
Bir tane daha video çekeceğim. Çünkü arkadaşlar böyle olmaz ya. Böyle kısa videolar. on beş dakika, on beş dakika. dört video çeksem herhalde ya. O uzun zamandır video. Yani dört video çekeceğim herhalde. dört videoyu çekince de <clears throat> artık bir iki gün falan da. Oy bakın tılsım geldi. Ben blokladım ama ya. Bloklamasaydım var ya, o kadar büyük bir... Ha, hazır mısınız? Oy gördünüz mü? Küçücük bir hamle yaptım, direkt şey oldu. Çok iyi oldu yani. Bir saniye. Hadi bakalım. Hadi ya. Şimdi sen öl. Oy, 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 bir tane oldu. Yarı full olsaydı var ya. Naneyi yemiş. Yine ölmüştü. Yanı ya bir kalırdı ya da hep. Şimdi bir tanesi kapatacağım oğlum, böyle olmaz. Kapattım zaten. Bu ne? Hı. Tamam olur. Hadi elmas verelim. Bir saatlik videolar falan olacak ya. dört tane on beş dakika yeter herhalde. Bir saattir. dört tane dört tane on beş e, altmış ediyor. altmış dakikada beş saat ediyor. Tamam. Bu zaten tek yeri. <laughs> Bir hamle yaptım sadece. İki hamle yaptım direkt öyle. Ya bir ah! Oğlum bu ne lan? Oğlum var ya bir koydum böyle. Bir de düşünsene silahımız maxmış. Üf. Bir vurur. Ya oyun bana bana küfür etmemi istiyor herhalde. Yine küfür etmeyeceğim lan. İnadınıza küfür etmeyeceğim oğlum. Allah'ım ya. Şu turnuva da bitiyor ha. Az kaldı. Iron geldi. Ben bu Iron'a çok sinir oluyorum ya. Arkasındaki o düğme var ya. Ah, sinir olmalı. Bu dövüşte o yok oluyor. Hasar yemeyeceğim lan. Hasar yemeyeceğim ben Iron'dan.
Lan. Hasar yedim ya. Şşş. Şimdi sana bir soktum. Ama iyi yaptın ha. Orada soktum küfür değil bu. Yani soktum derken siz onu algılamayın. Senden hasar oynayacağım oğlum. Şimdi seni dövdüm lan. Sen yoksun bu dünyada oğlum Iron. Hadi git lan buradan. Git. Gözüm görmesin seni. Dalgan. Ben gerçekten interneti kapattım mı? Şunu da şey... Aa, böyle olsun. Sessiz. Bakalım kapandı mı? Tamam. Bu herhalde son savaşımız. Çok hızlı seviye atlayacağım ya. Bu dördüncü bölüm. Bir sonraki beş, altı, yedi, yedi bölüm olacak lan toplam. Ya Fiend. Bu herhalde yeni rakip ha. Oha. Kafasındaki şapkaya bak. Hermit'te var bu sadece. Bir de Fiend'de. Ben istersen alırım. Elmasla. Ama yok, ben elmasımı kan çekiciye alacağım. Kan çekici çok iyi silah da. Oho böyle oğlum. Oho beş dakika. Ben bunu bir dakikaya ezerim. Ne ya? Ne yapıyor Ronaldo? Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo. Ronaldo, Messi. Oğlum arkadaşlar başlayın. Hadi başla oynayacağız da üç dakika var ya. üç dakika kim bekleyecek abi? Jetonlar satın alma yaptığın, harcadığın jetonların bir kısmını geri almak için bir video izleyebilirsin. Te- dene ve tasarruf et. Bedava üç elmas bedava sahip olun. Ama reklamı. Miğfer. Nunchaku'yu bir maxlayalım. Artık kırmızı yelek. Aksel Nunchaku max olacak. Üçgen miğfer max olmuş. Kırmızı yelek de max olacak. Ve arkadaşlar görüşürüz bir sonraki videoda.